Görüş sağlıyorum.
Gözüktün mü sen?
Ha bak yok.
Yukarıda lan.
Dolduruyorum.
Lan oğlum.
Spike Jet'te var burada.
A'da düştü.
Dolduruyorum.
Ben acele etmeyin.
Girmeyeceğim, dön dön. Smoke bekliyorum sadece.
İndi.
Vurdum karşını kanka. Döneceğiz. Onu vur.
Ben yanlışlıkla CTRL'e mi bastım lan?
Direkt gir kanka.
Değil mi? Ben mi?
Gir direkt gir kanka ya.
Yok yok. Şey dedim, Sammet dedim. Kayo A'daydı. Diğerlerini bilmiyorum.
Korktum lan.
Yakın olabilir, dikkat et.
Şaşkın uçuyor.
Evet. Direkt bombayı kuracağım buraya. Gösterme.
Vurdum.
Çok iyi.
Spike yerinde.
Sammet arkana dikkat et.
Sarıdayım.
Sağ solda. Lan yediğim timing'e bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mutfak.
Biri mutfakta kanka. Ben tek zannettim onu, pardon ya.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Tek tabanca.
Nice oğlum.
Bayanın
Ben sadece ses zannettim ya, pardon.
Hiç gösterme, bekle. Sarıya çıkacağım, ondan sonra çıkın şuraya.
Orada.
Çıktım.
Sesim
Daha yakın yok.
İleriyi tarıyorum.
Öldü. Girdim.
Ultim hazır.
Sammet kimse yokken kuruyorum, koru beni.
Kur kur. Bomba atıyorum sağ tarafına.
Bomba!
Jet, Kayo, ben JT A'daydı.
İyisin oğlum. Direkt kaçtık geri.
Smoklarım da var. Smoklarım da var.
Chamber'da
Orada kalın, sarıdayım. İyi. Ozi göstermeden midden oyna istiyorsan yavrum.
Arka var bir de.
Tamam, sen arkada kal. İyi. Ahmet yapsan Ahmet gösterme. Geç tamam.
Düşman görüldü.
C var mı?
Var var.
CT de var bir tane.
C'ni atarsın.
Atamam. Atarım.
Atarsın. Bekle, sen hiç gösterme Ahmet.
Kanka tamam.
80 vurdum.
Ben oynuyorum ben.
Kaya burada yakın.
Ya.
Gittim mi sandınız?
Onun
Patlat şurayı.
Chamber 40, Jet 40 kanka. İkisi de site'daydı.
Biri burada.
İki site vardı.
Tamam bitti.
O da buradaydı.
Helal.
Jet üstteydi en son vurmuştum ama dikkat edin kanka, mutfak falan olabilir.
Bir dakika. İkisi de burada ya.
Base'de mi ikisi de?
He.
Peki.
Sık lan Berat.
Sırada ne var? Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Mermi tasarrufu.
Abi ben bunları anlamıyorum ya. Adam şuraya geliyor, buradan köşeye sıkıyor, geri dönüyor ya. Mid'deyim, cross koymuşum. Eyvallah Ahmet abi. Mid'de arkası dönük pikleyeceğim, bana dönüyor ondan sonra ya.
Samet bana bir alabilir
Kankam ne yapalım biliyor musun? Bak şöyle bir şey diyorum. Ben buraya kadar yaklaşayım.
Ben buraya kadar yaklaştıktan sonra backside'a seçilerle gireceğim. Ondan sonra bir kişi şuradan gitsin, bir kişi de şuradan gelsin, spike kursun.
Orada. Orada.
Bir kişi de arkada kalsın.
Attım.
Gözükmedim.
Attım. Ok attım.
Berat'ın yürüyüş yok komik.
Bir dakika, Chamber mid'de.
Kanka beklesene tamam.
Bekliyorum.
Bekle.
Uç bakalım.
Smoke'ları bekleteyim mi ben?
Sage de mid'de.
Smoke'dan attığım zaman at.
Sağ yakın, sol yakın yok.
Tamam.
Backside.
At at smoke at smoke at.
Backside gözükmüyor ama.
Yakın.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum adam burada.
Oğlum adam daha yaşıyor mu?
Ben vuramadım.
Kanka bu 141. Sage 141 yedim.
Spike yerinde.
Mehmet geri çıkalım mı? Açığa kurdum.
Omen ya da Chamber low olması lazım. Aha burada backside'da backside'da
Üçü tamam. Ultim hazır.
Arkan dikkat et.
Görüş sağlıyorum.
Kanka uyar.
Bir düşman kaldı.
Helal. Mehmet onu kaybetme yalvarırım.
Sağ baştan say.
Ahmet benim atamıyor adam.
Boş. Boştu zaten de.
Ben de şey yaptım. Sonra da şey bomba attı ya Sammet. Bombadan geri kaçar dedim. Meğer adam buraya koşmuş.
Adam üzerimize doğru geldi bir de.
Aynen.
Adam koştu. <laughs> Ama şokokunu çektim, şöyle bakıştık biliyor musun? Şöyle bakıştık. Silah da çekemedim.
Yok benim hatam yani. Bir şey.
Backside'da duruyorum tamam mı? Şuraya bakacağım. Herhalde Kayo öldü diyorum. Bakıyorum Kayo hala yaşıyor.
Hayır yaşadı kanka. Orada bir 10 saniye yaşadık.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Samet büyük ihtimal burada.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
Yok baktım göremedim.
Arka.
Aa açılıyor.
Bakıyor olabilir. Tamam.
Kal kuzen öyle. Kuzen fazla gitme bak göremiyorum.
O ne kanka la?
Çok oku.
Ya ben hep abi.
Sıra sende.
Bomba dostum yolda.
Sendeyiz kankuş.
Kanka bu kahve geri çıktı muhtemelen.
Bekle sen. Sen bekle.
Aa yukarıda yukarıda.
Kule kule kule.
Bomba!
Buldum bekle acele etme. Helal.
Güzel info.
Atladı. 3 saniye var görüşüm. Bekle bekle. Sakin.
Tamam.
Şey buradaymış, Chamber buradaymış.
Görüş sağlıyorum. Görüldü.
Şurada var.
Çanta yolda.
Smoke'larınızı atıyorum.
O jetin silahı yok backside'da bak.
Ultisi açık bir daha ona.
Dolduruyorum.
Ultisi mi bitmiş?
Bitti bitti ultisi.
Koru beni koru.
Sıktı.
Tamam.
Bomba!
Şurada Omen var.
Uçuyor.
Ultim hazır.
City.
Yakın bana.
Göster gücünü ufaklık.
Bana baktı ya Ahmet.
Birini vurdu.
Bir düşman kaldı.
Düşman geldi.
İyisiniz.
Arkadaş olsa
Ya Sammet özür dilerim.
Yok lan.
Smoke'un içine girince görmedim nereye baktığını.
Sıkıntı var mı?
Ya da nerede olduğunu.
İyi miyiz?
Sammet al.
Oo.
Bu niye parlamıyor oğlum, ben MVP değil miyim? Neyse sıçtım ağzına, şimdi izleyin. İzleyin.
Yine shiftlerle oynuyor mu buradan? Ultim var. Bıraktım bir
Ya görmüyorum.
Göstermeyin. Biraz geride kalın.
Geç.
Arka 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 bir dakika bir dakika.
Okey, arkaya bakın.
B'de düşman görüş sağlıyorum.
Geliyor, tut. Hedef yerde.
Ultim var. Arka olsana.
Ay arka bir tane daha var.
Tamam sakin ol.
Tamam Ozi aldı arkayı, Mehmet arkaya gösterme.
Bomba işaretlesene.
Bir long bomba.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üçü tamam.
Neyse oldu.
Arkaya ölmeye gidiyor ya.
Benim salaklığım ne diye acele ediyorsun? Ses verme dur işte.
Sen sağa gittin garanti olmaya da soldan çıktın.
Sakin. Kuzen kulede kalsana. Görüşe 9 saniye var.
Bence adamı çözmeye yaklaşmaya zorlayın ya. Geri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Mehmet sana kapalı.
Görüş atıyorum.
Benim oynamam lazım.
Burada kalayım diyorum.
Benim Sen ne ara geldin ya? Ha gelmişsin ya.
Ahmet iyisin. Girelim A'ya.
Ya oğlum.
Yes be.
A boş olması lazım.
A girdim, A girdim. Sage CT'deydi. Onu bilmiyorum.
Tut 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 tut.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, atla yere bak kanka. Mal duymadım ki sesini ya.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Sonuna at sonuna.
Yok aldım. 120 vurmuşum havada, ölmemiş bir de ya.
Tek tabanca.
Gel gel sağdaydınız, niye arkadasın?
Kanka silahım yok diye buraya geçtim ya. My bad.
Ben sola bakıyorum.
Spike A'da düştü.
Bomba!
Kanka silahım yok diye şuradan şuraya geçtim.
Çaktım. Orada.
Yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmuyor.
Yok.
Spike yerleştirildi.
Biri o olmuyor.
Az bekle geldim.
Tam ortada.
Bir düşman kaldı.
Öldü oğlum, herkes bitti, öldü Berat.
Kendimize hard verdik.
Adamla bak lan. Bulayım ben sana dur. Aa burada bak.
Kuvvet işareti burada.
Kahpe çocuğu.
Berat iyisin.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kanka aa, gördüm. Tamam.
Bekle beraber.
Bir saniye bekleyin, alacağım.
Burayı smokladı abi.
Spike A'da düştü.
Ay, bir yerini bulamadım. Aa,
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Helal olsun.
Beraber diyelim.
Ya ölmesem bıçak atalım diyecek. Yukarı çıktı.
Helal.
Bu da sonuncusuydu.
B.
Geliyor. Bomba.
Dönüyorlar.
Gidiyor dönüyor.
Evet dönüyor.
İyisin oğlum.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
O içerideydi ha. Şunun içindeydi ama dikkat edin.
Burada yakın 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 yakın. Gördüm.
Bomba dostum yolda.
Tertemiz.
Mehmet onu da çalmazsın ya.
Kanka nasıl vurdum bilmiyorum. Sallıyordum biliyor musun?
Bir dakika. Bir dakika.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Smoke geldi beye. Gidiyor beye.
Ben buraya koşacağım da bir saniye. Evet onu sen de bıraktım.
Hı hı.
Mıhladım. Bomba!
Kanka
Low low ikisi de low. Abi
tamam Kayo A'da. İnfosunu veriyorum.
Bomba dostum yolda.
Tek o, tek o, tek o. Çok güzel bitti. Kayo A'da.
ya yapma bana. Ya sıçmadım ben şimdi senin ağzına.
Kayo A'da.
Bekle sen.
Ultini aç sana.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ha geldi.
Haydi belki.
Berat Bey'e git, Berat Bey'e git. Sammet aç lan onu.
Zorba hazır.
Ahmet aç lan ultini.
Hazır mıyız?
<laughs> Samet'i tutmaya çalıştım.
Öyle sikerler.
Soluklanalım kızlar.
Savunucular kazandı.
Beni tutsaydı var ya.